Dikkat, bu videoda çok fazla küfür vardır.
Orospu'nun oğlu boş. Aga gelin korkanın amına koyayım ya. Ebenin amı. Oo. Amına kodum yana ya. Hay amına koyayım. Kaç kaç kaç. Siktir. Ananı sikeyim.
Ana.
Ya Ömer senin ver kafanı sikeyim.
Ömer.
Alın aga. Seni öldüren çocuğun yedi kademeci var en çok da. Onanın amı.
Ananın amı.
Ya annenizi sikeyim ya. Kerim böyle oyunu kanka. Ne oluyor amına? Eee. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim geliyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Backroom, backrooms ne amına koyayım ya.
Hostes.
Devlet hastanesi amına. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lan!
Solda.
Helal. İyisin Sova.
Eyvallah eyvallah.
İyisin Sova mı lan? Bir tane kill aldı. Ben üç tane kill aldım.
Ee, oğlum konuşma oğlum konuşma.
Yapacak bir şey yok.
Bu yarının son turu. Teçhizat lazım.
Biz banta battık oğlum.
Muteliyorum ya. Muteledim ben bu kızı kanka. Alo. Oh, arkada bir şey var, taret var. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim sıkıştı. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim bir şey var burada. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ananı. Ha, dur, tamam iyiyim. Tamam. Ananı amına koyayım.
Oğlum lan.
Ananı sikeyim bu ne? Ananı sikeyim.
Oo.
Biz nereden geldik amına koyayım? Alo ananı sikeyim. Ananın amı.
Çık çık. Sesimizi taklit edecek.
Öyle mi? Ömer sen sağda dur ben solda. Bırakın beni amına koyarım sikerim lan sizi öldürürüm. Sikerim ana amına sikerim oha amına kodumun oğlun. Blitzcrank Q'su attı orospu çocuğu ya. Amına kodumun oğlu. Aha yok mu?
Bas bas.
<laughs> Ananı sikeyim ya. Öldüm öldüm amına koyayım.
Çok iyi abi.
Öyle sürüyor ki bir de sanki dümdüz yolda gidiyoruz amına koyayım.
Abi de
Niye gö- <laughs> Ay amına koyayım. Çekil abi gerçek gücü görün.
Bu boyundan. <laughs>
Ana ana amına koyayım. Ananı sik.
Bir taş attım pencereye tıktı. <laughs>
Ananı sikeyim. Bütün line-up'ları bilen Sova amına.
Biz buna bir bakalım.
Bu ne abi öyle?
Sıkıntısı ne hocam?
Sıkıntısı ne abi?
Eyvallah. Hadi bizim mesai bitti, Allah'a emanet beyler. Dikkat edin ha.
Dur telefon numarasını alayım abi defterine.
Lan!
hazır aman.
Ananı sikeyim. Mesut, iki tane gemi soyan biri var, onlar bizden he. Onlara bir şey yapma hadi Mesut. Allah'a emanet.
Hüseyin Aziz orospu evladı ya.
Bekle kanka, ben bizi er- hızlı götürmek için oraya şimdi bir şey çağırıyorum. Daran öldün mü lan?
Ya.
Lan dur. Lan çıktık! Hep benim!